Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Sipil Dağı'na pikniğe gelmiştik. Dediler ki burada yabani atlar olur akşamları. Onları görüntülemek için akşam vaktine kalmıştık. Ve işte atlar çıktılar. Karşınızda Sipil Dağı'nın yabani atları. Biraz yaklaşalım mı acaba?
Ama işte ürker kaçarlarsa tepelemezler yani bizi.
Ya o da var tabi. Yakalayabilir miyiz ki acaba ya bazılar? Evet. Ah, şu gündüz olsaydı da atları güzelce çekebilseydik ya. Burada on tane falan yabani at var. Şu anda bayağı yaklaşmış gözüküyoruz ama atlara. Bak. Abi atlar şurada. Ne kadar yakın ya. Buraya demek ki insanların bıraktıkları yiyecekleri falan mı yemeye geliyorlar ki? Dur sakin sakin, bir şey yok. Ha, biri bu tarafa doğru geliyor. At da küçük gibi abi be. Ulan, ya ha olabilir. Acaba midilli at mı falan diye. Evet. Sevgili arkadaşlar, şu anda Manisa Sipil Dağı'nda piknik alanındaydık. Akşamüstü biraz geç geldiğimiz için akşam vaktine kalmıştık. Burada da yabani atlar varmış. Şu anda atlara oldukça yakın bir pozisyondayız. Bilemiyorum, gece görüş kamerasını açtık ama kameraya yansıyor mu tam da bilemiyorum ama atlara oldukça yakınız şu anda. Burada yabani atlar şekilde kendi kendine çoğalmış, türemiş ve bakın şu anda oldukça yakın bulunuyoruz kendilerine. Benim görebildiğim kadarıyla burada dört tane at var. Biraz evvel yedi sekiz tane at görmüştük. Yakından görmüştük. Şu anda otluyorlar. Yayılma sesleri bile geliyor kulağımıza ama bunlar acaba yani insanlar tarafından mı buraya salındı? Burada kendi kendilerine türediler. Gerçekten yabani at mı bunlar? Onu da bildiğimiz yok ama zaten gündüz vakti dikkatimizi çekmişti. Her tarafta at pislikleri doluydu. Demek ki gündüz pek buralarda olmuyorlar. Başka yerlere gidiyorlar. İnsanlar çekilip gittikten sonra da atlar gelip buralarda yayılıyorlar veya insanların bıraktıkları yiyecek artıklarını falan yiyorlar. Şu anda çok yakınız. Sanırım atlarla aramızda bir üç metre kadar falan mesafe kaldı. Şöyle ürkütmeden biraz daha yaklaşsak. Biraz da insan ürküyor açıkçası. Bunlar bize zarar verir mi diye. Allah tek başımayım. Gece vakti birisi saldırırsa, bu arada bizim oradan destekçiler de gelmişler ışıklarıyla. Abi siz misiniz? Evet. Arabamızın ışığını, farını bu tarafa doğru döndürdük. Nihayet yabani atlarımızı daha net bir şekilde görüntülemeyi başardık. Bakın işte bunlar bizim yarım saatten beri peşinde koştuğumuz yabani atlar.
Oo, hepsi kahverengiymiş, atmış. Biz acaba bunlar katır mı at mı falan diye düşünmüştük. Tereddüt etmiştik daha doğrusu. Bunlar bildiğimiz atmış. Şurada iki, bir tanesi siyah, diğerleri kahverengi kızıl. Gitmeyin çocuklar. Gitmeyin ya, iki görüntüleseydik sizi ya. İşte şu anda yabani atları görüyorsunuz. Artık yani günümüzde evcil at bile görmek çok mümkün değilken bize yabani at denk geldi. Elimizde de kamera varken çekip sizlere göstermek istedik. İşte bunlar Sipil Dağı'nın yabani atları. Gece görüşünü de açalım şöyle biraz daha net gözüksünler. Şu hayvanın karnı ne kadar büyük gözüküyor ya. Hamile mi acaba? Gerçekten şu arkadaki yavru galiba da. Şunlara bakalım, bunlar nasıl?
Onun da karnı.
Evet. Bunda karnı bayağı büyük. Pek de yabani gibi durmadılar bize ama belki de insanlara alışık olduğundan dolayı olabilir yani. Buranın belli yerlerinde su çıkıyor. Artık insan eliyle getirilmiş bir su olduğunu da zannetmiyoruz. Belli yerlerden böyle bataklık şeklinde sular var. Hem orada kurbağalar neşet etmişler. Şu anda arada bir ötüyorlar. Böyle atlar da o sulardan içiyorlar. Su ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Gecenin on ikisinde Sipil Dağı'nda at belgeseli çekiyoruz. Evet. Şu özellikle şunu aşağıdan şöyle bir şey yapsak. Evet. Biraz sinirli gibi duruyor ama herhalde bize bir şey yapmazdır yani. Yaparsa da vallahi kaçacak yerimiz yok. Çok yakınız çünkü. Kötü bakıyorsun hayvan. Biz bir şey yapmayız ya, öyle seni çekmeye geldik. Sen devam et işine. Bakın atların yayılma seslerini, ot koparma seslerini biz duyabiliyoruz. Eminim kameraya da yansıyordur. Bunları yakalayamaz mıyız acaba? Şansımızı zorluyoruz galiba, değil mi abi?
<laughs> Yani evet.
Ama çok böyle yaklaştık ya. Aramızda üç metreden daha az bir mesafe var yani. İnsanlara alışık olmamış olsalar bunlar kesinlikle ya kaçarlar ya da saldırırlardı. Bu kadar yaklaşmamıza rağmen bir şey yapmadıklarına göre hani çok bir vahşiliği de kalmamış gibi sanki. Ama çok ilginç yani böyle bir hayvan sürüsünün, hayvan topluluğunun tabiatta kendi kendine çoğalıp kendi hayatını idame ettirebilmesi artık çok nadir görülen şeyler bunlar. At nesli neredeyse tükenme noktasına geldi. Sadece işte yarışlarda görebiliyoruz atları. Bu şekilde tabiatta, doğada kendi kendine çok zordur yani öyle bir görüntüye rastlamak. İşte bizim Sipil Dağı'nın atlarını şöyle size gösterelim. <clears throat> Sakin sakin, kimse yok. Şey, bir şey, sıkıntı yok. Sıkıntı yok çocuklar, dur. Lan gitmeyin lan bir şey. Pişt. Gitme be, gitme ya. Hayret bir şey ya. Kim onu ne yaptı ya? Ben mi yaptım acaba? Evet. Atları kaçırdık vallahi. Atlar gitti. Atlar da bizimkilerin üstüne doğru gidiyor. Abi dikkat edin, at gönderdim o tarafa. Çocuklar dikkat edin, at geliyor. Evet, bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir Renkler ve Zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir yabani hayat, hayatın güzelliği videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.